Hayırlı sabahlar. Bugün yine devam eden külliyat kampanyamızı konuşalım biraz. Geçen ay başlatmış idik ve 30 Eylül'de sona erdi aslında. Ama çok sevindirici bir şekilde yoğun talep gördü ve talepler devam ediyor. Bunun üzerine o taleplerin, ısrarlı taleplerin de dikkate alınmasıyla kampanya 15 Ekim'e kadar uzatılmış oldu. Şimdi bu külliyatın kutusu burada. Şu görmüş olduğunuz kutuda 14 cilt eser var. Risale-i Nur'un temel eserleri. Bunları geçenki bir yayınımızda tek tek takdim etmiş idik. Hangi eserlerin yer aldığını. Bütününe baktığımız zaman Risale-i Nur, Kur'an'ın bu çağa mesajlarını ihtiva eden bir Kur'an tefsiri. Ve burada diğer tefsirlerde görülmeyen çok farklı özellikler var. Bu çağın ihtiyaçlarına, bu çağın sorularına cevap veren bir muhtevaya sahip Risale-i Nur. İman esaslarını yeni baştan akli ve ilmi ispatlarla izah ediyor. Allah'ı tanıtıyor. Ahirete çok farklı bir perspektiften baktırıyor. Yeniden ya bu dünya hayatı bittikten sonra haşirle tekrar dirileceğimizi ve ahiret hayatına uyanacağımızı akli delillerle yine açıklıyor. Kitaplara iman yine çok farklı bir yaklaşımla anlatılıyor, ispat ediliyor. Nübüvvet gerçeği, peygamberlik gerçeği. Bu çerçevede Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam peygamberliği birçok boyutuyla izah ve ispat ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in mucizeliği ve diğer ilahi kitapların mahiyeti, mesajları gene çok orijinal, Risale-i Nur'a has bir yaklaşım ve üslupla anlatılıyor, izah ediliyor. Meleklere iman yine başka eserlerde benzeri pek görülmeyen tarzda hayatın bir parçası, hayatın içindeki bir gerçek olarak örnekleriyle dikkatlerimize sunuluyor. Kadere iman, kader konusu en hassas, ince ve nüansları olan bir konu ve birçok kişinin de maalesef ciddi manada zorlandığı ve sorularına cevap bulamadığı için iman zafiyetine uğradığı bir konu. Bu konudaki soruları da yine genel yaklaşımıyla gayet mantıklı izahlarla, cevaplarla izah ediyor.
Risale-i Nur, Kur'an'ın bir tefsiri, iman esasları üzerine yeniden bir inşa yapıyor. Bir tefekkür sistemi inşa ediyor. Hayatın bütün safahatını, bütün alanlarını kuşatan bir perspektif kazandırıyor okuyucularına. Onun için Risale-i Nur dediğimiz zaman Risale-i Nur'un bütün olarak okunması ve anlaşılması lazım. Üstadın eski Said dönemi eserlerinden itibaren başlayıp o dönemde yazmış olduğu bütün eserler, bütün kitaplar ve Risale-i Nur külliyatı kapsamında yer alan eserler, lahikalar, en son Emirdağ 2 cildinde toplanan Üstadın 1950'den sonra yazdığı mektupları ihtiva eden eser dahil, tümünde ihtiyacımız olan bütün izahları bulabiliyoruz. Bunlardan birini eksik bıraktığımız zaman, birini okumadığımız zaman, birini anlamadığımız zaman eksik kalıyor iş. Ve özellikle içtimai siyasi konularda üstadın ortaya koymuş olduğu, dikkatimizi çekmiş olduğu prensipler o Risale-i Nur yaklaşımının bütünlüğü içerisinde anlaşılıp hadiselere tatbik edilmediği zaman Risale-i Nur okusa bile insanlar bunları ihmal ettikleri için diğer bahisleri okusalar bile bir takım hakim siyasi rüzgarların etkisinde kalarak onlarla çok farklı yerlere savrulabiliyorlar. Ki bunun örneklerini yaşadığımız süreçte maalesef çok sayıda görüyoruz. Risale-i Nur'un meslek meşrebiyle, çizgisiyle hiçbir şekilde bağdaşmayan cereyanların etkisinde kalabiliyorlar. Risale-i Nur'u okudukları halde, Risale-i Nur'un başka bahislerini okudukları halde bu bahisleri ihmal ettikleri için. İşte Yeni Asya Risale-i Nur'u bu bütünlüğü içerisinde okuma, anlama ve anlatma gayretinin bir mahsulüdür. Ve Risale-i Nur'un medyadaki dili olarak bu manada yarım asırdır hizmetini sürdürüyor. Şimdi bu kampanyası devam etmekte olan 15 Ekim'de sona erecek olan ve bu kampanya fiyatı 480 lira olan külliyatın bir özelliği diğerlerinden, diğer Risale-i Nur versiyonlarından bastığımız farklı olarak lügatçe yok. Ve lügatçeye ihtiyaç duymadan okumak isteyenler için özellikle tercih edilmesi gereken bir külliyat. Lügatçeli külliyat almak isteyenler, onun fiyatı biraz daha yüksek. Onu tercih etsinler. Ama lügatçeye ihtiyaç olmadan okuyacağım diyenler bunu alabilirler. Fiyatı son derece uygun. Ve nasıl anlarız Risale-i Nur'u? Anlamakta zorlanıyoruz. Dili ağır denildiği zaman burada Zübeyir abinin Gençlik Rehberi'nin son kısmında konulan bir konferansı var.
Oradan iki pasajla bu suale cevap verelim ve yayınımızı da tamamlamış olalım. Zübeyir abi diyor ki, Kur'an-ı Kerim'in manası bilinmese de okunduğu ve dinlendiği zaman ruhlarda nasıl ki manevi ve deruni bir tesir husule gelir. Zira kelam Allah kelamıdır. Bu kelamullah'taki ve İslamiyet'teki mananın kutsiyetidir ki Türkler İslamiyet'e cihangir oldular. Kıtalar, beldeler fethettiler. 1000 seneden beri İslamiyet'in bayraktarlığını yapmaktadırlar. Aynen öyle de Kur'an'ın bu asırda yüksek bir tefsiri olan Risale-i Nur'daki bazı bahisleri başlangıçta tamamen anlayamasanız da onun manevi tesiri ve feyzi ruh ve kalbinize nüfuz eder. Mana aleminizi istila eder, katiyen istifadesiz kalmazsınız ve kalmıyoruz. Zaten Zübeyir abinin tavsiyesidir, bu hatıralarda da geçer. Anlamasanız bile o yabancılığı kırmak için sebat edin, birkaç sefer okuyun külliyatı. Ondan sonra külliyat size kendisini açacaktır. Aşinalık kazanacaksınız. Devam ediyor. Hem insan yalnız akıldan ibaret değildir. Kalp, ruh, sır ve vicdan gibi manevi latife ve cihazata da maliktir. Aklınız her bir meseleyi, mesele-i imaniyeyi birinci okuyuşta hakkıyla kavrayamasa da kalp ve ruh ondan hissesini alır. Risale-i Nur'un bu manevi tesiridir ki, Risale-i Nur'un ilk telif zamanında 8-10 nur talebesi varken şimdi milyonlar olmuştur. Ki bu 1950'li yılların sonlarında verilen bir konferans. Şu anda 10 milyonlar belki. Dünya fikir cereyanları içinde en kuvvetli bir iman cereyanı olarak Anadolu'yu istila etmiş, Avrupa, Amerika, Asya kıtalarına, Avustralya kıtalarına kadar, Afrika'ya kadar varlığını ve kuvvetini kabul ettirmiş, uzanmış, din düşmanlarını dehşete düşürerek mağlubiyete düçar etmiş, iman ve İslamiyet'in hayat ve İslamiyet'e hayat ve hareket vermiş, nesli cedidi ihtizaza, heyecana getirmiş yeni nesilleri ve kahraman ve cengaver fıtratları inkişaf ettirerek cihad-ı İslamiye meydanlarında her şeyini iman uğrunda feda ettirecek derecede koşturmuştur ve koşturmaktadır. Nihayet dünyanın ve alem İslam'ın fevkalade takdir ve hayranlığına mazhar olmuş ve olmaktadır. Bunun için devamlı okumaya her gün devam ediniz. Kendini tekrar tekrar zevkle ve şevkle okutan bu şaheser külliyatını okudukça anlayışınız ziyadeleşecektir. Anlamanın tek çaresi nurlarla baş başa kalıp zihni cehd, gayret sarf ederek tekrar tekrar okumak sevgisiyle payidar olmaktır.
İşte bu tavsiyelerin gösterdiği istikamette Risale-i Nur böyle bir ihlasla, samimiyetle, anlama gayretiyle, istifade niyetiyle okunduğu zaman mutlaka istifadesini okuyanlar görecektir. Milyonlarca görenler gibi şimdiye kadar. Ve Risale-i Nur hizmetlerine çok çok ihtiyaç var. Yaşadığımız süreçte olup bitenler, bu üzücü hadiseler bu ihtiyacı çok daha fazla şiddetlendirmiştir. Onun için Risale-i Nur bu asrın kurtarıcı Kur'ani reçetesidir, ilacıdır. Bu asrın bütün hastalıkları, manevi hastalıkları, içtimai hastalıkları, siyasi krizleri vesaire tümünün ilacı, reçetesi Risale-i Nur'daki Kur'ani izahlardadır, tefsirlerdedir. Onun için bu hizmete, bu kampanyaya ne kadar çok gayret verirsek, omuz verirsek ve sahip çıkarsak ve Risale-i Nur'u ne kadar çok okumaya ve anlamaya çalışırsak o kadar istifade ederiz. Kara bulutları dağıtırız ve hem kendi ufkumuzu hem de ülkenin, İslam dünyasının, insanların ufkunu açarız. Bunları aynı zamanda bir temenni ve dua olarak da ifade etmiş olalım ve her birinizi külliyatı bir an evvel edinmeyenler açısından söylüyorum ve derhal okumaya davet ediyorum. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.